Arkadaşlar, hangi şarkıları biliyorsunuz? Parmağınızı indirin. Gülü sevdim, dikeni battı, gündüzü sevdim, güneşi battı. Kara kedi gireceğine aramıza, seni şöyle alalım, otur yakınımıza.
Nasıl sıcak suyu?
Vurun kaşıkları benimki geliyor, usul usul yanıma yanaşıyor. Bir süre yerimde saydım, kendimi bulamam sandım.
Çok mu sıcak aktı? Evet, elim yandı. Ay canım benim. Yapar o.
Benim bir tane daha şarkım var. Bu şarkıyı hiç kimse bilmiyor ama onu tabii ki de söylüyorum çünkü hiç kimse bilmiyor. Yok aslında, aslında senden bir tane daha. Yok aslında, aslında senden bir tane daha. Bu şarkıları biliyorsanız like atıp abone olun.
Ben şöyle düşünüyorum. Hani yandan
Bir tane
şöyle tutturayım. Tamam, o lastik takıların üstüne de şundan takayım.
Üç tanesini biliyorsanız,
İstersen bütün
üç tanesini biliyorsanız abone olun. Bir tanesini biliyorsanız da like atın.
Ama düz gel.
Like, bugünkü like hedefimiz 50 like. Daha yeni bir kanal olduğum için bu kadar az veriyorum. İlerleyen zamanlarda büyük bir kanal olduğumuzda gerçekten ama gerçekten güzel güzel şeyler gelecek. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.